Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bakın şu, bir dakika. Hemen. Şu Titan Melon, ay, Savaşçı Titan Melon. Sonra e, bakın şu yeni yaptığım şu e, Titan Melon veya şu Titan Pumpkin. Sonra şu Titan Bebe. Buraya yapmışım Titan Bebe. Sonra bir sürü Titan var ki. Şu Titan Corn. Ondan sonra ve şu son şu Titan Apple'ı, bu Titan Apple'ı yeni yaptım bu arada. Bu no daha eskiden yapmıştım. Sonra sonra ha şunu zaten yapılışını gösterdik. Evet, Titan dünyası oldu. Çok kas. Neden bu kadar kasıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu Titanların yapılışını istiyorsanız bunların hepsini aradan yaptığım da var bir tane. Yani videoda yaptım. Hepsini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın lütfen. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar bu videoda Titan Pumpkin yapacağız. Evet ama bu Titan Pumpkin öyle e, yani Titan Pumpkin var da yani öyle bir Titan Pumpkin değil. Mesela şu şey var ya, Titan Titan Melon, yanlış yazmışım tabi. Titan Melon V iki var. Bunu V iki bunun ismi. Öyle koydum. Şöyle bir zamanı açalım. Evet, bu var ya. Bunun sırtındakinin aynısıyla. Yani mesela gelip de şuna baktığımızda gelip de şuna baktığımızda farklı sırtındaki şey. Yani bu kötü. Sırt, bu, bunun sırtındaki. Bu sırtındaki kötü ama burada bu, bunun o bununki daha güzel. Onun için bununkinden yapacağız. Şimdi gelelim Titan'ımız al. Gelelim Titan'ın yapılışına. Titan kaktüsü de belki bu videoda yapabiliriz de. Yapmayacağım çünkü zaten yarım saat önce bitiririm sanırım.
Şimdi Titan Pumpkin'i alalım. Ay, Titan Pumpkin'i nasıl alalım? Pumpkin'i alalım. Gelelim, daha ilk aşamasındayız ya. Aga be. Aga be. Aga be ben aga be be. Neyse, konuşmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bunu şimdi böyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Öyle yapacağız. Böyle yapacağız. Öyle yapacağız. Yapacağız yapacağız da. Ama çok büyük seçiyoruz karısını. Minnacık seçmemiz lazım. Minnacık. Minnacık. Tamam, şimdi ellerini bir kontrol edelim diyeceğim de. Evet. Ellerini kontrol ettik. Şöyle kollarına Allah. Şöyle kollarına bakmanız lazım. Ee, sonra gelelim bunu büyütelim biraz. Şu şekilde yeter bu kadar. Ne, ne oluyor lan? Bu kadar yeterli değil. Şu kadar falan. Ay, şu sese gıcık oluyorum. Bu kadar yeterli, çok da büyük oldu. Tam şu şekilde. Evet, tamam. Şimdi e, ilk başta şu arkasındaki arkasındaki şeyi yapacağım. E, bunun için Titan çağıracağım. Titan ben o ikiyi çağırmak istiyorum. Şimdi lan ne oluyor anasını? Bir dakika, zaten reklam çıkmayacak da. Ben dedim. Oğlum reklamın çıkmasına alışayım. Bir dakika reklam çıkacak diye. Ona alışayım. O sesi nasıl yapıyorum lan ben? Neyse, ben de bilmiyorum. <laughs> O sesi nasıl yapıyorum lan ben? Neyse, ben de bilmiyorum. O nasıl bir kelime? Bir dakika. Shadow. Shadow anım. Ananı ee, şey. Şey yanlışlıkla bir tane şeyini yok ettim. O zaman biz de tekrar yaparız ona. Sadece ona. Onu derken. Şöyle. Tamam. Şimdi şunun büyüklüğünü bir ayarlayalım. Allah. Şu kadar yapalım bunu. Şu kadar yapalım. Şu kadar yapalım. Şu kadar yapalım. Bu kadar yapalım. O kadar yapalım. <laughs> Bağıracağım artık, yeter. Şöyle şunu turuncu sum sum usum sum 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 usum busum busum su susum sus sushi.
Sushi yapalım şunu şöyle sushi. Arkadaşlar arkadan ezan okunuyor, özür diliyorum. Neden özür dileyim? Auzubillah. Normal bir kelimemizi diyelim de ayıp olmasın. Ayıp olmasın, ayıp olmasın. Den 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 den. Den den. Bak turuncu renkleriyle yapacağım abi. Sadece bir tane renk yapmayacağım. Mesela bu Titan Melon V ikideki gibi. Da Titan Apple'da öyle yapmıştık. Neyse boş ver. Odaklan, odaklan. Of of. Abi hepsini seçip neden yapmıyorsun dersen öyle olmuyor çünkü o yüzden yapmıyorum arkadaşım benim. Canım arkadaşım. O benim canım arkadaşım. Kanatlarından vuruldu. Ee, birazcık ee, boş ver. Aynı renk yapmayalım hepsini. Ay işte farklı. Zaten anlatmaya gerek yok. Görüyorsun neler yaptığımı. Hala anlatıyorum ben neden. O zaman ben neden hala anlatıyorum? Delirdim. Şimdi şu gözündeki şeyleri yapacağım. İlk baş kaştan başlamak istiyorum. Şu kaşı birazcık büyüt şöyle uzat uzat uzat. Bir tane daha uzatsam. B. B. Ne demek? Çok komik. Evet çok komik. Ne yapacak? Oğlum konuşarak anlatmayı unutmuş. Ay. <sighs> Çok oğlum. Ya bugün yaptığım üçüncü titan oldu bu ya. Üç tane titan yaptım bugün anasını satayım. Çıldıracağım titan yapmaktan artık. Bir dakika fazla küçük oldu. Ama birazcık büyük şöyle. Tamam. Şimdi gelelim şunu şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Delirelim. Gözünü de al. Bismillahirrahmanirrahim bir şeyler oluyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu bağlayalım. Böyle abi adama. Ay dur bunu birazcık daha küçültelim. Çok geniş olmuş. Şu kadar yapalım. Biraz aa, yeterli bence. Şu kadar Ha, oldu ortasına. Bu birazcık bize bakıyor. Bakmasana. Neyse şimdi G'misine G, D mi D ne deniyor lan? <laughs> G He-Man. G V-Man mi deniyor? Ne dediğimi bilmiyorum ki. Bunda var. Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şıdım bıdım gıdım. Mıdım kıdım şıdım mıdım adımın gıdımın. Şıdımın bıdımın kıdımın. Çalıyorum araba. Uğraşmadan. Allah. Adamın şeyini aldım. Tam şu ortada olması lazım. Aa, bu birazcık daha büyük olacak. Ha, şu kadar falan. Oğlum arkadaki şarkı çok iyi ya. Allah bayılıyorum diyecektim de bozuldu. Ay ter. Oğlum üst üste titan yaptım arkadaşlar, biliyor musunuz? Üst üste titan pumpkin'i şeyimi yaptım. Büyük bir ihtimal bilmiyorsunuz. Ha, hapşuracağım. Arkadaşlar ha hapşurabilirim bazen. Hasta olmayın. Hapşurabilirim. Bazen hapşurabilirim. Oğlum artık gözüm ağrıdı Titan'ın şu ışığını görmekten. Tam şurada. Oğlum biz daha bu adamın kıyafetini giydirmedik. Neyse şimdi artık e, kıyafetini giydirmenin zamanı geldi. Şimdi sanki çok heyecanlı bir şey olacaktı kıyafet. O daha video on iki dakika olmuş. Yuh. Yuh. Ben yuh mu dedim? <laughs> Ne dedim ben? Sanırım birazcık <gasps> ne dedim ben abarttım.
Oh Allah'ım yeter. Ah, Titanlar artık bana bulaşmaktan şey oldu. Uhu, Ensar artık bizim ana karakterimiz. Artık dünyada her zaman Ensar'a bulaşacağız biz Titanlar olarak diye seviniyorlar şu anda, biliyorum. Sizin nasıl düşündüğünüzü biliyorum. Pantolonu pantolonlarım yoktu. Fakirdik. Oğlum pantolonu tutamıyorum. Aa, pantolonsuz bırakma beni. He attım da şimdi pantolonu bir daha tutamayacağım ya. Bak. Bak dediğimin üzerinden nasıl geldi. Aa tuttum. Aa, attım adamın üzerine lan. Şöyle bir daha. Ya bu sefer de ayakkabıyı tutamayacağım. Ha. Oy. Şimdi ben abartıyorum birazcık gerçekten bazı şeyleri. Zaten yorgunluğumu anlayabilenler vardır. Gerçekten. Yorgunluğumu anlayabilenler vardır. Yorgunluğumu anlayabilenler çok vardır abi. Bunu nasıl biliyorsun dersin. <sighs> Titan, yan, titan yapanlar, yapanlar bilir. Çünkü abi şu an kanter içinde kaldım. Koltuk altlarımdan ter ter suyu akıyor yemin ediyorum. Uf, çok yorucu. Yeter, çok yorucu. Ne yapacağımı şaşırdım konuşmaktan. Ne yapacaktım ben? Ah, şey yapacaktım. Ya ne yapacak? Pantolonlarım yoktu. Oğlum ben de o şarkıya sardım ya. O ne anlama geldi? Heh. Evet. En önemli şeylerden bir tanesi koluna bir şey eklemek. Bunun koluna mod ekleyeceğim, mod. Şu tabi özür dilerim giyirdiğim için. Ensar giyirme bak. En, Ensar. Bir anda söylemem şak. Oğlum hayvan gibi biraz dur bir dakika, birazcık fazla büyük oldu sanırım. Sanırım.
Üzerine basamıyorum silahın ya. Bak Filiz dedim şimdi. Oğlum şu anda parmaklarım öldü. Ayrıca, ayrıca arkadaşlar ne oldu biliyor musun bana artık? Artık yani her yerimi oynattığımda kıtlıyor. Yemin ediyorum bak. Görüyor musun bak? Görüyor musun? Görüyor musun diyorum. Duydun mu o sesleri? Her yeri oynat, her yerimi oynattığımda kıtlıyor yani. Baksana bir sürü kıtlıyor her yerim artık. <sighs> Yeter artık ya, yeter. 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 Şimdi başka bir tane bunun göğsüne silah eklemek istiyorum ya. Bunun mu? Şu göğsüne. Ay oyun çok kasıyor. Oyun bayağı kasıyor yani. Dın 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 dın. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. O kadar kasıyor ki. Anlatmaya gerek yoktur. Anlatmaya gerek. Bak oğlum tuşlar çalışmıyor. Bir dakika, nokta kadar oldu. Hmm. Daha şu kafasına şuraya bir tane tuş eklemem lazım. Ya o ses ne? Ben bu sesi aldırış edemedim. Anlam veremedim yani. Anlamadım ben bu sesi. Ne işe yarıyor yani o? Ama o sesi duyunca dans edesim de geliyor. Ne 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 ne. Lan.
Aa dur, şunu şey yapmayı unuttuk. Doğru abi. Şöyle bir şimdi kolunu üç yüz altmış döndürelim. Aa her şey şey oldu. Bir şey oldu her şey. Lan koluma ne oldu? Koluna ne oldu lan bunun? Hayır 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 hayır. Hı. Bir dakika, bir kendini bırakalım. Bekleyelim şu kolu bir düzelsin. Ben bekleyeyim uyansın diyecektim de düzeldi. Sanki. <sighs> Kolu durmuyor. Kolu durmuyor. Alt tarafı bir üç yüz altmış döndürdüm. Uf, kolu dönmüyor. Uf. Dur biz o sırada şunu deneyelim. Bir dakika, artık bir çalışmaz mısın? Şu an bu atıyor mu? Bir dakika. Bir tane karşısına melon koyacağım. Hemen deneyelim. Deniyoruz. Evet, atabiliyor. Hala dur atıyor, bir dakika. Kapatalım. Evet, Titan Pumpkin bitti ve yirmi dakika oldu video. Şunu kaydedelim. Titan Pumpkin V iki. Dur. V nerede? V, V iki. Kafam karıştı. Heh. Evet, artık Titan Pumpkin var. Şimdi ar- arkadaşlar bir dakika, saat kaç? Oo, saat on iki, on bir, on dokuz, sekiz. Saat sekiz. Arkadaşlar birazcık dinleneyim. Titan kaktüsün nasıl yapıldığını atacağım. Uf, çok yoruldum ya. Uh. Yemin ediyorum çok yoruldum. Artık Titan Pumpkin bile yoruldu. Oh. Evet arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.
O zaman görüşürüz. Oh be, sonunda bitirdim şu videoyu. Ay. Aa, bitirmeyi unutmuşum. Bir dakika, hemen şöyle masamı yaklaştırayım kendime. Bilgisayarımı da yaklaştırayım, şu videoyu bitireyim arkadaşlar. Pardon, bitirmiyorum. Bu arada gerçekte demiyorum ha, bitirdim de. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz söyleyeyim, çok hızlı söyledim. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o zaman görüşürüz. Dur şuraya tıklayayım da kapatayım. Görüşürüz.